Ve arkadaşlar günaydın. Güzel bir gece geçirdim diyebilirim. Kurbağalar eşliğinde inanılmaz rahatlık. Yani şu an kafam oldukça dinç. Ee, uykumu da güzel aldım. Hava çok güzel. Yani çivi gibi bir hava. Çivi gibi derken soğuk manasında demiyorum. Yani şu an esiyor. Yani ben yine her zamanki gibi üstüm kış, altım yaz. Yok arkadaşlar, pantol giyemiyorum ya. Öyle bir sıkıntım var benim ya. Daralıyorum ben. Ben kalın giyinemiyorum. Yani millet şunun altına elli tane şey giyer. Ben bir kazak giyerim. Benim bu durduğum yer e, buradaki yerel halkın ve işletmeleri su alma yeriymiş. Gece boyu ve sabah bidon sesleri. Pat, küt, pat. Millet geliyor, yanaşıyor, suyunu alıyor, gidiyor. Ve hani bütün ihtiyacını alacak şekilde, öyle küçük bidonlar değil, damacanalar vesaire. Ee, suyun tadına baktım ya, dediğim gibi bu sular çok şey değil. Hani doyurmuyor sizi. Yani böbreklerinizi e, fazla çalıştırır. Ya ben bu suya doyamam. Yani e, tadı tadı yok. Yani doyurucu bir tadı yok. Bilmiyorum, hani bu işten anlayan biri varsa söylesin. Yani içiyorsunuz içiyorsunuz karnınız şişiyor ama yok. Yani hani e, susuzluğunuz devam ediyor. Şu karşı taraf Zeus mağarası. Zeus piknik. Burada da gece boyu eğlence oldu. Bilmiyorum, ya düğün vardı ya parti vardı. E, havai fişek vesaire attılar. Havai fişek yanlış. Yani bu bölgede havai fişek atılması yanlış. Saat sekiz olduğu için jandarmalar turlamaya başladı burada. Çünkü arkadaşlar Sisam Adası'na buradan yüzerek çok rahat geçebilirsiniz. Sanırım kaçak geçişleri önlemek için böyle bir şey var. Çünkü diğer antik kentlerde e, çok görmedim ben bunu. E, <coughs> e, baktığınız zaman haritaya bir açın bakın. Hani e, Dilek Yarımadası, Kuşadası, Aydın Dilek Yarımadası diye baktığınız zaman yani neredeyse hani e, kayaların üzerinden geçeceksiniz gibi duruyor. Yani öyle duruyor. Öyle demiyorum ama e, haritada öyle duruyor. E, bu da demek oluyor ki yüzerek rahatlıkla geçebilirsiniz. E, o yüzden jandarma aşırı kontrollü burada. Her yerde kameralar var. Yani mültecilerin ya da işte Türklerin kim olursa olsun geçmesi için biçilmiş bir kaftan. Ada da büyük yani, karşı taraftaki neydi? Sisam. Evet. Bir abimiz daha geldi su almaya çeşmeden. Velhasıl kelam güneş de doğuyor. Ee, bir sorun yok arkadaşlar. Gayet iyiyiz. Siz de iyi olun inşallah.
Neyi bekliyorum? Ee, tabii ki e, marketlerin açılmasını bekliyorum. Niye bekliyorum? Ekmek alacağım. Çünkü e, şöyle bir şey var. Rejim yaptığım için e, araçta ekmek ya da vesaire bulundurmuyorum. Günlük alıyorum. Bunun sebebi de hani irademe yenik düşüp de yemeyeyim vesaire. Bunun gibi düşünün. Güneş güzel bir şekilde tepeden doğdu. Gerekli alışverişimizi yaptık. E, marketler açılmıştı. Saat dokuzu on geçiyor. Şimdi tekrar girelim arkadaşlar. Önümüze gelen koylara girmeye devam. Dünkü yere tekrar gitmeyeceğim. Bu sefer yeni yerler artık. Bir adayı dolanalım. Girerken e, jandarma yolumu kesti. <laughs> Giremezsin dedi. Şaka bir tarafa. E, iki tane genç e, arkadaş, asker arkadaş, e, temiz yüzlü aslan gibi çocuklar e, muhabbet etti benimle. YouTuber mısınız dedi. İşte isim soy ismi öğrendi. E, dün de geldiniz dedi. Dedim tabii ki yani e, buralar bir günde gezilmiyor vesaire. Ondan sonra biraz sohbet muhabbet ettik. E, ismi sordular. Anıl Büçkün dedim. Abone oldular herhalde, bilmiyorum. Askerimiz çok iyi ya. Özellikle gençler çok daha bilinçli bu konuda. Buradan da tüm jandarmaya selam ederim. Çünkü karavancıların herhalde hani bir numaralı koruyucusu jandarmalardır. Çünkü her gittiğim yer jandarma bölgesi. Buradan hepsine selam ederim. Dilek Yarımadası'nı e, ada diyeyim ben, e, dolanmaya devam ediyoruz. Burası dün kaldığımız yer, İçmeler. E, şimdi e, yeni yerlere doğru gidiyoruz. Ben de merak ediyorum. Yani ben de sizin gibi ilk defa göreceğim burayı. E, daha önce görmedim çünkü. Şöyle ikinci vitese atayım. Yani harika bir yer ya. Ama bakın bu araçları park etmemeleri için e, ahş, şey ahşap diyorum. E, odun koymuşlar. Şimdi bu çok çok iyi. E, yani burada genelde milli parklarda böyle. Çünkü çok sayıda yaşlı ağaç var. Bunlar kesiliyor, harap olmasın. E, betondan ziyade böyle güzel ahşaptan şeyler koysunlar. E, ablalar güzel e, şey yapıyor. Yürüyüş yapıyor. Burada yürüyüş yapmaya çok gelen var. Arabalarıyla geliyorlar veya yakın yerdelerse. Harika bir yer. Güvenli bir yer sonuçta. Bakın burası dün kaldığım yer. Şuraya çekiyorum. Şimdi orada yürüyüş yapıyorlar vesaire. Zaten buraya şey için, park için yer yapmışlar. Evet, çok güzel.
Kahvaltımızı güzel yaptık. Kalanı kuşlarla, köpeklerle paylaştık. Var şeylerin, yürüyüşçülerin peşine takılıp gidiyorlar hayvancıklar. Ben de o kenara atmıştım. Köpeğin kısmetiymiş. Geldi yedi ama kırıntılar zaten kuşlara yeter hayli hayli. Harika bir yer. Yani başka bir dünya burası. Başka bir yer. Milli parkların çoğalması dileğimle. Yani çok çok güzel arkadaşlar. Çok bakir. Bakın ahşap, yani şunlar bile ahşap. Gerçekten hani kültür mü, turizm mi, artık kim, müzeler müdürlüğü mü, hani kaymakamlık mı, valilik mi, yani buraya emeği geçen kim varsa teşekkür ediyorum. Tabii beş parmağın beşi bir değil. Görevini çok çok iyi yapan memurlar, bürokratlar da var. Zaten onlar olmasa kötüydü. Şanslısınız ya gerçekten, hani benim kanalımı takip ettiğiniz için şanslısınız. Ben de şanslıyım çünkü benim e, takipçilerim çok çok duyarlı ve kalite çok üst düzeyde. Bunu yorumlarda da hissediyorum. E, böyle boş değiller. Kanalımı beğendiyseniz abone olursanız, ne bileyim bu tarz videoları seven arkadaşlarınız, tanıdıklarınız varsa onlara link atıp en azından onların da bu güzellikleri tatmasına vesile olabilirsiniz. Adayı dolanmaya devam ediyoruz. O gördüğünüz kamelyadan e, bir tane daha gördüm. Yani yol boyunca böyle dinlenme yerleri yapmışlar yürüyüşlere vesaire karşı. Bisiklete binenler var, gezenler var. Buranın sokak hayvanları da <laughs> hani derler ya, iti çomağı hazırla. İşte bak böyle geziyorlar. İşte böyle şeyin kısmetini bu yedi. Benim yemekleri hala yalanıyor. Şey, hoş.
Ve yeni bir koya geldik. Bugünümüzü burada geçireceğiz. Büyük ihtimalle Aydınlık koyu, V C, su, yemek, her şey var. Yüzme. Bayıldım buraya. Burası da o dün girdiğim yer gibi düşünün. Yollar çok güzel ama hani binek araçlarınızla gelebilirsiniz. Sert çakıldan yapılmış, kolay kolay bozulmaz. Bu yollarda karo yapılmış. Yani ağır vasıta girmediği sürece bu yollar da kolay kolay bozulmaz. Harika bir yerden geçiyoruz. Sanki bu koy daha güzel gibime geldi. Ee, şimdi garip bir şey gördüm. Restoran sağa gösteriyor. Soyunma kabini sağ, piknik alanı sol, can kurtaran sağ, <laughs> market fast food sağ. Yani ne diyor? Piknik alanı plaj. Ben soldan gideyim bari de. Aynı yere çıkar gerçi.
Arkadaşlar şu anda ne kadar keyifli olduğumu anlatamam. Allah size de nasip eder inşallah. Buradan izlemek bile ruhunuzu açar. Harika e, kuş sesleri. E, hafiften rüzgar var. Bilmiyorum e, görüntülerde rüzgar sesini aldı mı? Akşama kadar buradayım. Saat altıya kadar buradayım. Adım adım geziyorum. Bugün bu koydayım. As koyu var, başka bir koy var. Karşı taraf Sisam Yunan adası. Zaten Yunan e, şeyleri, botları gidiyor. Onların tipinden anlayabiliyoruz. Nasıl anlıyorum? Onlar daha balıkçı teknesi tarzı. E, Türk e, sahil güvenlikler daha motoryat, yani daha e, şey ne derler, aerodinamik e, hali var. Yunan e, balıkçı tekneleri görünüyor, evler görünüyor vesaire. Beton yok yani, ciddi anlamda beton denen bir şey yok. Her şey ahşap arkadaşlar. Çeşmelere kadar, duşluklara kadar her şey ahşap. Burada çakıl taşı toplamak bile yasak. Onu size söyleyeyim. Yani kameralar var etrafta. Balık tutmak, avlanmak vesaire hepsi yasak.
Hani çoğu diyebilir hani ayağını uzatmışsın, niye uzatıyorsun, saygısızlık vesaire, ama arkadaşlar yani artık aramızda o tarz şeyler yok. Dediğim gibi ne yaşıyorsam onu göreceksiniz. Hani doğal olmaya çalışıyorum. Hani burada ne, ne renkleri, ne güzellikleri görüyorsanız emin olun iki katı daha iyidir, daha güzeldir. Yani şu denize girmemek için kendimi zor tutuyorum. Hava biraz rüzgarlı, serin. Ee, aslında güneş olsa sıkıntı olmayacak. Rahatlıkla girerim. Harika bir denizi var. Bana soruyorlar yani e, e, en sevdiğin yer neresi diye. Şimdiye kadar öyle çok sıralamadım ama birinci, yani bu değişebilir de. Birinci Faselis, yani eski Philips, Philippis. <laughs> Ondan sonra şey, e, burası Dilek Yarımadası. E, bilmiyorum artık bundan sonra tabii daha doğuya, Karadeniz'e, e, İç Anadolu'ya her yere gideceğim ama hani bir sıralama yaptım şimdi kafamda. Bir numarada Faselis, iki numarada Dilek Yarımadası var. Üçüncü sırada da Kaputaş plajı. Ve oradaydım. E, buraya geldim. Niye geldim? Hani ora, oran tadı ayrı. Yani oran tadı başka, açık alan. Burası da kayalık yer. Çok güzel bir yer burası da. Yani mümkün olduğunca yer değiştiriyorum. Adım adım gezmeye, her köşenin keyfini, zevkini çıkarmaya çalışıyorum. Buradaki taşlar daha sert. Çünkü kayalar yeni yeni eziliyor.
Yeni yerim burası. Gayet güzel. Güneş bir açıyor bir kapıyor. İşte öyle. Kafasına göre takılıyor. Yani bir sıcaklıyorum bir üşüyorum. Ben de karar veremedim ne olduğuna. Manzaram böyle. Ve ormanın içlerine doğru geldik. Harika kuş sesleri şimdi size dinleteceğim. Yani muhteşem ötüyorlar. Ve ben ne yapıyorum arkadaşlar? Yani bu değiştiğim e, dördüncü yer. E, önce şu karşıdaydım. Karavanım orada zaten. Sonra o en uca gittim. Sonra geldim. Pardon, beşinci yer. Tekrar e, bir içecek bir şeyler yaptım. E, şuraya oturdum. Sonra biraz şuraya. Şimdi <laughs> artık burası yavaş yavaş parkın dışına doğru ben gidiyorum. E, çok keyifli, dediğim gibi hani sindire sindire adım adım geziyoruz. Öyle gelip hani bir iki saat kalıp gitmek yok. E, karavancılığın güzelliği bu bence. En büyük avantajı da bu. E, mesela sahildi. İşte sahilden sıkıldım. Ne oldu? Buraya geldim. Yani kuş seslerini duymak istedim. E, çok orada rüzgar vardı biraz. Burada o rüzgar da yok. Oldukça güzel, dingin bir yer. Yani daha insan ne ister bilmiyorum ki.
Ee, şöyle diyeyim, hani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi, hiyerarşisindeki her şey aha, sivrisinek geldi. Ne bu? Ee, işte barınma, e, yemek, ıvır zıvır vesaire. Ve vaktimiz dolduğu için buradan ufak ufak çıkıyoruz. Ee, bu gösterdiği yeri merak ettim de burası, burası da aynıdır ya. Okey. Buranın tam ismini vereyim. Dilek Yarımadası Büyük Menderes Deltası Milli Parkı olarak geçiyor. Aklınızda olsun. Şimdi dün kaldığım yer güzeldi fakat e, çok çeşmeye gelen oldu. Şimdi burada bu Zeus mağarası var. Evet var ama otoparkı yok burada. Otoparkı olsaydı kalırdım aslında da. Bakın hala benim çeşme dolu, biliyor musunuz? Hala gelen giden var. Çok tutulan bir yer. Burada da otopark yok. Biraz ilerilere gideceğim, bakacağım, biraz gezeceğim. Bakayım ya. Yer sor sorun değil, alırım bir yere. Her yer bana müsait. Kaldığım yer burasıydı arkadaş. Kurbağa sesleri için kaldım daha çok. İyi ki de kalmışım, güzeldi.